Kitapların arasına koyduğu yapraklarla başladığı hobisini birbirinden güzel tablolara dönüştüren Ömür Köroğlu, fırça darbesi kullanmadan yaprak, çiçek, pırasa, kavun ve soğan kabuklarından oluşturduğu tablolarıyla dikkati çekiyor. Köroğlu yaptığı açıklamada küçük yaşlarda babasıyla gittiği doğa gezintilerinde bitkileri tanımaya başladığını, topladığı yaprakları kitapların arasında kurutarak koleksiyon oluşturduğunu söyledi.
Babam bitkilere çok meraklıydı, doğaya çok meraklıydı. Doğa sevgisi de bize babamdan gelmiştir aile olarak. Doğadaki bütün bitkileri periyodik zamanlarda düzenlediğimiz doğa gezilerinde bize tanıtırdı. Zaman içerisinde o bitkileri toplayıp onlarla koleksiyon yapmaya başladım. Koleksiyon zamanla bir alışkanlığa da dönüşüyor ve onlarla zamanla görsel olarak nasıl bir şeyler yapabilirim diye düşündüm ve en önemli şeylerden birisi hayal ettim.
İlk olarak yaprakların doğal formlarını kullanarak küçük çiçekler ve davetiyeler yapmaya başladığını, zamanla tabloya döndüğünü ve manzaraya ilgi duyduğunu dile getiren Köroğlu, bu sanatı 20 yıldır büyük bir keyifle icra ettiğini belirtti.
Bitkileri toplarken en çok dikkat ettiğim şey endemik bitkilerin olması. Tercihim endemik bitkilerden yana. Endemik bitkilerin içerisinde tabii bütün iklimlere bitki örtüsü değişiyor. Coğrafyasına, belli yerlerin coğrafyasına göre bitki örtüsü değişmekte. Bunların dışında mutfakta atık olarak kullandığımız, yemek yaparken atık olarak kullandığımız sebze ve meyve kabuklarını da kullanıyorum. Bir soğan kabuğundan pırasaya, darı kabuğundan mısır koçanından domates kabuğuna, hatta havuca kadar varan epey değişik kartelalar var. Onlar aslında bizim doğal rengimiz, doğal dokumuz. İlginç olaylarla karşılaşıyorum. Bazen onun yaprak olduğuna inanamıyorlar. Açıp paketini içlerine bakıp dokunuyorlar. Gerçekten yaprak mı diye. Çizim olmadığına inanamıyorlar.